K, L, M, N harfleriyle gösterilen paragrafların hangisinde olumsuz bir cümle vardır? Yani hangisinde eylem ya da ismin gerçekleşmediği bir cümle vardır? Bakalım. K metnine bakıyorum. Paketli satılan bazı kekler neden evde yaptığımız kekten daha tatlı olur? Burada soru cümlesi var anlam bakımından. Kutudaki portakal suyu neden evde sıktığımız portakal suyundan daha canlı bir renktedir? Yine soru yaptı. Olumlu bir soru. Bu soruların cevabı çok basit. Çünkü bu gıdalara katkı maddeleri ekleniyor. Eklenmesi gerçekleşmiş, demek ki olumlu bir cümle. O zaman K'de yok. L'ye baktım. Katkı maddesi denen şey eklendiği gıdanın dayanıklılığını arttırır. Burası olumlu. Buna ilaveten gıdanın tadını etkiler. Gıdaya renk ve yoğunluk verir. Burası da olumlu. Katkı maddelerinin en belirleyici özelliği tek başına gıda olarak tüketilmemesidir. Şimdi tüketilmemesidir dediğinde gerçekleşmediği için burası ne olacak? Olumsuz bir cümle olacak. Demek ki L metninde olumsuz bir cümle var anlam bakımından. Diğerlerine de baktığımda herhangi bir olumsuzluk görmüyorum. Hepsinde anlam bakımından gerçekleşen cümleleri görüyorum. Mesela M'deki katkı maddelerinin hangi gıdaya ne kadar miktarda eklenebileceği çeşitli kurallarla belirlenir. Olumlu. Bu sayede katkı maddelerinin insan sağlığına zararları en aza indirgenir. Gerçekleşiyor. Olumlu. Bu kurallar bilimsel araştırma sonuçlarına göre zaman zaman değiştirilebilir. Olumlu. N'ye geldim. Katkı maddeleri doğal, doğala özdeş ya da yapay olabilir. Gerçekleşiyor. Olumlu. Doğal katkı maddeleri doğada bulunur. Bulunur. Olumlu. Doğala özdeş katkı maddeleri doğadaki bir maddenin benzeridir. Olumlu. Ancak insan yapımıdır. Olumlu. Gördüğümüz gibi K, M, N cümlelerinde olumsuz bir cümle yok. Fakat sadece L cümlesinde altını çizdiğim kısım e, olumsuz olduğu için olumsuz bir cümle bulunmaktadır. Cevap Bursa bu yüzden. Bu paragraflarla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A şıkkına bakarak gideceğiz önce. A. K paragrafında soru cümlesi kullanılmıştır. Evet, özellikle şu altı çizili bölüme baksam bile paketli satılan bazı kekler neden evde yaptığımız kekten daha tatlı olur dediğimde cevap bekleyen bir cümle. Dolayısıyla soru cümlesi A'yı eledim. Doğru. B. L paragrafında birden çok yüklemli cümle vardır. Bakalım. Şimdi L paragrafını inceleyelim. Buna ilaveten gıdanın tadını etkiler bir cümle. Virgül koydu. İki cümleyi birbirine virgülle bağladı. Gıdaya renk ve yoğunluk verir bir cümle. Demek ki birden çok yüklemli cümle var. L'yi eledim. C'ye baktım. M paragrafında tek yüklemli cümle kullanılmıştır diyor. Bakalım. Bu kurallar bilimsel araştırma sonuçlarına göre zaman zaman değişebilir. Evet, burada tek bir yüklem var mesela. Altı çizili cümleye baktım.
Fiilimsi bulunan cümle. Bu sayede katkı maddelerinin insan sağlığına zararları en aza indirgenir. Bu da arkadaşlar tek yüklemli cümle. Demek ki C şıkkında verilen yargı da doğru. O zaman D'ye geçelim. N paragrafında devrik cümleye yer verilmiştir. Devrik cümle neydi? Yüklemi sonda olmayan cümleydi. Şıklara bakalım. Yani N paragrafına bakalım. Katkı maddeleri doğal, doğala özdeş ya da yapay olabilir. Olabilir yüklem sonda, kurallı. Doğal katkı maddeleri doğada bulunur. Bulunur yüklem sonda, kurallı. Doğala özdeş katkı maddeleri doğadaki bir maddenin benzeridir ancak insan yapımıdır. Yüklem sonda. Dolayısıyla burada da yine ne? Arkadaşlar kurallı bir cümle fakat devrik bir cümle yok. Dolayısıyla D şıkkında verilen bilgi yanlıştır. Cevabımız Denizli şıkkı. N paragrafındaki altı çizili cümle için ifadelerinden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. bir. Anlamca ve biçimce olumlu bir cümledir dedi. Bu cümleyi kastediyor. Bakalım, doğala özdeş katkı maddeleri doğadaki bir maddenin benzeridir ancak e, insan yapımıdır. Evet, gerçekleştiği için anlamcı ve biçimci olumlu. Olumsuzluk eki de almadığı için olumlu diyorum biçimci olarak da. A'yı eledim. B. Yüklemin türüne göre isim cümlesidir dedi. Hemen bakalım. Benzeridir yüklem, yapımıdır yüklem. Dolayısıyla bunlar fiil olmadığı için isim cümlesidir yüklemin türüne göre doğru. B'yi eledim. üç. Yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir dedi. Şimdi buraya baktığımda doğala özdeş katkı maddeleri doğadaki bir maddenin benzeridir ancak insan yapımıdır dedi. Burada arkadaşlar kurallı cümle yüklem sonda bulunuyor. Dolayısıyla üçüncü yargı doğru. Dördüncü yargıya baktım. Yapısına göre birden çok yüklemli cümledir diyor. Şimdi baktığımda bir yüklem burada var. Bir yüklem burada var. Ama bunlar birden çok yüklemli değil. Birden çok yüklemli olanlar virgülle veya noktalı virgülle birbirine bağlanırdı. Burada bir bağlaçla bağlanmış. Dolayısıyla dördüncü yargı yanlıştır. Bu sorunun cevabı nedir? Denizli'dir arkadaşlar. K, L, M paragraflarındaki altı çizili cümlelerin yüklemlerine göre türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. K'ye baktım. Paketli satılan bazı kekler neden evde yaptığımız kekten daha tatlı olur? Şimdi burada neden evde yaptığımız kekten daha tatlı olur dedi. Hadi olur'a yüklem dedim. Burada ne olacak arkadaşlar? Bir fiil cümlesi söz konusu olacak. Olmak fiili. O zaman fiil cümlesi olanlara tik attım. K'de. A'yı ve Denizli'yi eledim. L'ye baktım.
Katkı maddesi denen şey eklendiği gıdanın dayanıklılığını artırır. Artırır. Burada yüklem ve fiil. Dolayısıyla ne diyeceğim ben buna? Fiil cümlesi. Tik koydum fiil cümlesi olana. B'yi eledim. M'ye baktım. Katkı maddelerinin hangi gıdaya ne miktarda etki eklenebileceği çeşitli kurallarla belirlenir. Belirlenir. Yüklem. Belirlenmek bir fiil olduğu için fiil cümlesi. O zaman K, L, M cümleleri e, yüklemin türüne göre C şıkkında doğru sıralanmıştır. Bu sorunun cevabı o zaman nedir? C şıkkıdır arkadaşlar. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedi. Bakalım. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi, ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler? Şu dağa çoban çeşmesi dedi. Soru cümlesi kullanılmış. Ne söyler derken bir soru cümlesi eledim. Olumlu fiil cümleleri vardır dedi. Hemen bakalım. Derinden derine ırmaklar ağlar. Ağlamak olumlu bir fiil cümlesi. Uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar. Ne söyler? Şu dağa çoban çeşmesi. Şöyle bir işaret koyalım. İsim cümlesi kullanılmıştır diyor. Bakalım hemen arkadaşlar. Evet, ne söyler derken olumlu bir fiil cümlesi. Dolayısıyla A'yı eledim. İki tane olumlu fiil cümlesi var sonuç olarak. C'ye baktım. İsim cümlesi kullanılmıştır diyor. Herhangi bir isim cümlesi yok arkadaşlar. Demek ki C şıkkındaki yargı söylenemez. D'ye baktım. Devrik cümleye yer verilmiştir diyor. Şimdi burada ne söyler? Şu da çoban çeşmesi derken yüklem başta. Dolayısıyla devriktir. Bu da söylenebilir. Bu soru için cevap Ceyhan. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümle bağlacı olan olumlu isim cümlesidir dedi. Bakalım. Kişisel bakımımız ve ev temizliği için bize birçok farklı malzeme gereklidir. Gereklidir nedir? Yüklem, isim cümlesi. Evet ama bağlacı var mı? Buna bakacağız arkadaşlar. Bağlaç var ama bu bağlaç yüklemleri birbirine bağlamamış. Dolayısıyla bu yargı yanlıştır. Yanlış olan yargı A. B'ye baktım. İkinci cümle fiilimsi bulunan kurallı bir cümledir. Şimdi bulunur yüklem, yüklem sonda ikinci cümlede. Kullandığımız derken bir fiilimsi söz konusu. Dolayısıyla fiilimsi bulunan cümle diyebilirim. B şıkkı doğru. C. Üçüncü cümle bağlacı olan cümledir. Bakın üçüncü cümleye amonyak adlı kimyasal yağ asitlerini kolayca çözer. Burası bir cümle. Çözer yüklem. V bağlacıyla başka bir cümle bağlanmış. Yüzeylerde iz bırakmaz. İkinci cümle burası. Demek ki bağlacı olan cümle, yani bağlaçla iki cümle birbirine bağlanmış. C şıkkını da eledim. Doğru. D. Dördüncü cümle birden çok yüklemli cümledir diyor. Demek ki noktalama işaretleriyle virgül veya noktalı virgülle cümleler birbirine bağlanacak. Bakalım.
Temizlik ürünleri bazen başka bir madde ile karışır. Burası bir cümle, virgül koydum. Bu da sağlığımıza zarar verir. Burası bir cümle, araya virgül koymuşum, virgülle bağlamışım. Yani birden çok yüklemli cümle. Demek ki sadece A şıkkında verilen bilgi yanlış. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Adana. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısı bakımından bu dizelerin oluşturduğu cümle ile özdeştir dedi. Her gün aynı pınardan doldurup testimizi kırlara açılırız çıngıraklarımızda. Şimdi yapı bakımından bu arkadaşlar nedir? İçinde bir tane yüklem var, bir de fiilimsi var. Yani fiilimsi bulunan cümle. Bakalım. A. Bu olaydan hemen sonra evdeki tüm eski eşyaları hurdacıya yok pahasına sattı. Sattı yüklem. İçerisinde fiilimsi yok. Dolayısıyla eledim. B. Bilim insanları fizik alanındaki keşifleriyle uzayın gizemini çözmeye iyice yaklaştılar. Yaklaştılar yüklem. Bakıyorum fiilimsi var mı? Çözmeye derken isim fiil kullanılmış. E, o zaman yukarıdaki dizelerle yapı bakımından özdeş diyebilirim. Cevap Bursa. C'ye baktım. Bence gelecekte insanlığın en önemli sorunu insanların teknoloji bağımlılığı olacak. Olacak yüklem. Fiilimsi var mı? Yok. Dolayısıyla C'yi eledim. D. Yarın mutlaka bu tepeye gelmeli ve bu görkemli manzaranın tadını birlikte çıkarmalıyız. Çıkarmalıyız yüklem. Gelmeli yüklem. İki yüklem birbirine bağlaçla bağlandı. O zaman buna bağlacı olan cümle derim yapı bakımından. Dolayısıyla yukarıdakiyle özdeş değil. Yukarıdaki fiilimsi bulunan cümleydi. Bunu da eledim. Cevap olarak bu soruda cevabımız Bursa arkadaşlar.